Herkese Amerikalı motorcudan S V'ye kankalar. Fenalık bir grupla her cinsten motorun olduğu güzel bir gazlama yapacağız. Bana rolleyecek adam verin şu an. Kaşınıyorum, gel. Hey yavrum, yürü. God damn. Oh my god, ananı avradını. God damn. Bir mi iki mi? God damn bro. Biraz erken kalktığım için gazı kestim ama. Ben buradayım. Üç kişi kalmışız. O kalabalık gruptan üç kişi kalmışız. Uzaklarda bir yerlerde. Viraj misali ha. Uzaklarda bir yerlerde.